Sefertasında yoğurt bence çok güzel bir seçenek. Bir defa çok düşünmüyorsun acaba bugün öğleyin ne yesem diye. Yanına bir simit al ya da bir grissini yeterli bence. Çok fazla da iyi değil. Çünkü öğle öğünü şişkinlik yapabilir çok fazla yenirse. Şöyle chia tohumu, başka tohum da olabilir, susam. Bunların hepsi toprağın şifasını almış ve o küçücük bünyelerine hapsetmiş mucizeler. Öyle bakmamız lazım. Hepsinin şekli farklı, renkli farklı, rengi farklı. Yoğurt ve kimyon çok iyi oluyor diyorlar. Göbek yağlarını eritiyormuş. Çok az kimyon çünkü çok baskın bir baharat. Zor yeniyor. Ama mesela bir köftede, bir kokoreçte çok güzel oluyor. Biraz nane yoğurda çok güzel bir lezzet veriyor. Bence taze nane de çok güzel olur. Ve çok az yine baskın bir baharat olan şifalı tohum anason. Hı, bu kadar yeter. Bir seferde çok fazla yemektense ya da kür yapmaktansa düzenli olarak yıl içerisinde öğünlere az az eklediğimizde tüm bu bitkilerin şifasını alabiliyoruz. Öğle yemeğimiz hazır. Üzerine kıtır yapabiliriz ekmekten ya da işte buğday atabiliriz, sebze koyabiliriz. Artık bu bize kalmış bir şey. Ay, çıkart çantandan ye. Bu kadar basit yani. Hemen şöyle kapağını da kapatıyorum. Bu kadar basit. Gelince de at makineye, tertemiz.